Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Premiere'de şarkıları istediğimiz uzunluğa getirmeyi öğreneceğiz. Öncelikle bir video ekleyelim buraya. Daha sonra da bir şarkı ekleyeceğiz kompozisyonumuza. Şimdi ne oldu? Şarkı videodan kısa hale geldi. Biz normalde ne yaparız? Şarkının aynısını bir daha ekleriz. Biz ne yaparız normalde? Şarkının aynısını e, videoya ekleriz. Ama buna hiç gerek yok. Şarkıyı seçiyoruz önce. Şunu orijinal haline getireyim. Şuradaki seçenekten Remix Tool'a tıklıyorum ve sonra şarkıyı uzatıyorum, video uzunluğuna göre analiz ediyor ve şarkıyı remix şeklinde videonun uzunluğuna kadar getiriyor. Siz de bunu uygulayabilirsiniz veya daha kısa videolarda şöyle geriye yapayım, kontrol Z. Evet, videomuz daha kısa olsun diyelim şöyle. Aynı şekilde ne yapacağız? Şarkıyı getireceğiz. Bu kez de şarkı uzun kaldı. Ben şuradan kesmek istemiyorsam eğer, pardon, şuradan yine Remix Tool'u seçip bu kez videonun boyutuna, uzunluğuna getirebilirim. Bu gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Kanala da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.